Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kıymetli, çok sevgili Başak Burçları, Başak etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yorum yapmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız takdirde inşallah 7 günlük vadeler adına en doğru okumayı yapacağız. Bakalım sevgili Başaklar, yükselen Ay burcu ya da kendi burcu Başak olan arkadaşlar nasıl bir süreç, nasıl bir dönem ya da döngü sizleri bekliyor? Birlikte incelemiş olalım. En güzel enerjilerle. Tabii ki aklınızda kişiler Başaksa ya da Başak etkili bir arkadaşınız çevrenizde varsa onlar için de dinleyebilirsiniz ya da onlara iletebilirsiniz. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım kartların etkisi neler gösterecek sevgili Başaklar için. Tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şimdiden şifa olsun. Güneşi bulduk bile, tarotun en olumlu kartı. Şimdi Başak etkili arkadaşlar burada özellikle sizde ya da yakın çevrenizde bir şeylerle uğraşırken mesela elektrik çarpması, mesela ufak tefek işte elini kesmedir, işte ufak tefek ama çok büyük bir şeyden bahsetmiyorum. Hani uyarmak durumundayım. Kaygıda duymayın, kolektif bir açılım. Ya da mesela özellikle bakın ateş konuları, elektrik konuları, yani elini yakma, böyle ufak tefek şeylere bilhassa ev ortamında ve iş ortamında uğraşırken kağıt kesiği bile olabilecek kadar minimal şeylere karşı temkinli olmak, dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Özellikle burada baktığımız zaman ben neyin farkında olmalıyım derseniz aslında çok ciddi bir şey değil ama yine de temkinli olmakta fayda var. Şimdi çok çok önemli bir detaya gelecek olursak bir türlü kopamadığınız bir enerji alanı burada karşımıza çıktı ve adalet kartı ile birlikte aslında sizler de bu enerji alanının üzerinizde negatif etkisi olduğuna ya da sizleri tükettiğine şahitsiniz. Fakat bu enerji alanı bir şekilde ya sizin peşinizi bırakmıyor, yani hala tabii ki bazı başakların gündeminde, çevresinde olabilen bir insan, bir durum, bir pozisyon olabilir. Kimilerinizin de çoktan hayatından çıksa da etkisi, travmaları, negatif enerjisi hala üzerinizde olabilir. Mesela ben her zaman burada da özel açımlarda da örnekler vermekten yanayım. Bir danışanımız boşanmıştı ama hala sorunlar devam ediyordu şeklinde çok açmadan örnek verebiliriz. O yüzden geride bıraktığınız iştir, kariyerdir, aşktır, arkadaşlık, ailedir. Kiminiz taşınır, eski evinizdir ama hiç fark etmez. Sizin geride bırakamadığınız, hala üzerinizde bir kene gibi tabiri caizse yapışmış bir negatif enerji alanı sağlayıcınız gözüküyor. Şimdi tabii ki burada şundan da bahsetmek lazım. Birazdan net tarihler vereceğim. Net tarih bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz.
Lakin burada şöyle bir sıkıntı var. Sizlerin çoğu bu kişilere hakkımı helal etmiyorum ya da beddua etme enerjisinde ihtimalinde olabilirsiniz. Çünkü burada ciddi bir cefa, haksızlık, hak yenme veya hala da yiyor olabilirler. Bu tarz bir potansiyel gözüküyor. Bu yüzden baktığımızda sevgili Başak etkili arkadaşlar da haklı olarak ya ben hakkımı helal etmiyorum ya da ben işte Allah bildiği gibi yapsın şeklinde söylemleriniz olabilir. İşte bin beter olsun, benden beter olsun tarzı şeyler duyabilir sizden ama beddua etmeyin. Çünkü burada baktığımızda aslında yavaş yavaş pek çoğunuzda da değnek ası ve güneş kartıyla bunu görüyorum. Siz kendinize başka alanlara odaklanıp yeni limanlara yelken açtıkça karşı tarafta enerji alanında bakın kupa sekizlisiyle aslında geride bırakıp gittiğinizde yavaş yavaş bir takım dökülmeler olacak. Ve her ne kadar onun sizin üzerinizde, o alanların sizlerin üzerinde işte insanları, durumdur tabii ki fark etmez ama kendinize göre alın. Sonuçta söyledim, kolektif bir açılım. Onlar bir şekilde yavaş yavaş çıkacaklar hayatınızdan ve etkileri kalsa bile çok minimal bir etki hayatınızda olacak. Ama sizin özellikle bu hakkınızın yenmesi de adalet kartı tabii ki yeryüzündeki adalet temsil eder ama ilahi adaletten de bahseder. Ve burada ilahi, göksel, gökten gelen bir enerji alanında tabii ki onları cezalandıracak. Ve burada aslında çok garip bir şekilde bu kişiler cezalanmakla kalmayacaklar. Sizlerin kapısına gelecekler. Yani hiç beddua etmeyin. Zaten bu kişiler kapınıza gelecek. Zaten sizlerden af dileyecekler ve hakkınızı yedikleri bu pozisyonla alakalı almaları gereken cezayı alacaklar diye düşünüyorum. Tabii ki burada güneş kartı ve kupa sekizlisiyle şundan da bahsediyor. Sizin bu aralar sevgili Başak etkili arkadaşlar uzaklaşmanız gerekiyor. Yani tabii ki hepimizin elinde değil. Sonuçta kimilerimiz çalışıyor, kimilerimiz şöyle yapıyor, kimilerimiz böyle yapıyor ama çok sevgili Başak etkili arkadaşların yapması gereken şey aslında çok net, açık ve bariz burada gözüküyor. Bir tatile çıkabilirsiniz, bir seyahate gidebilirsiniz ya da hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bir hafta sonu bir arkadaşınızla gidin, bir dışarı çıkın. Yani günlük rutininizde olan insanlardan, durumlardan bir an önce tabii ki elinizde olduğu seviyede çok iyi anlıyorum sizleri, uzaklaşmanız gerekiyor. O yüzden burada baktığımız zaman İster istemez uzaklaştıkça aslında kendi mutluluğunuzda, Güneş Tarot'un bakın en olumlu kartıdır. Demin de söyledim. Daha da yaklaşacaksınız. Bu yüzden birilerinden, bir şeylerden alışılmış negatif enerji alanlarından uzaklaştıkça aslında fark etmeden mutluluk, huzur, iyi enerjileri kendinize çekeceksiniz. Bundan da bahsetmek mümkün diye düşünüyorum. Bunun haricinde burada aslında adalet kartı, tabii ki ilahi adalet dedik ama Adliyeler, adaletle ilgili süreçler, mahkemeler, davalar yine bir haftalık süreçte bu konularla ilgili çok çok güzel dönüşler alabilirsiniz şeklinde bir mesaj veriyor. Bir de ufak bir parantez açmak istiyorum. Çocuğu olan sevgili Başak etkili arkadaşlar ya da 20 yaşından 18 yaşından küçük işte kardeştir, kuzenidir, çok yakınlarında bulunan çocuklarla alakalı bu aralar mevzularınız olabilir. Ama hani bunlar negatif çok büyük bir şey değil. Ama baktığımızda olumlu olumsuz bir şekilde hayatınızda bu çocuk alanı ile alakalı bazı mevzulara da tanıklık edebilirsiniz. Bundan da bahsetmek istiyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım başka neler göreceğiz. Kılıç Kralı, Kılıç Ası kartı, Kılıç Yedilisi ve Kılıç Prensi. Şimdi burada bu kadar kılıç etkisi bir kere İkizler Kova Terazi etkisinin altını çizer. Lakin burada şundan bahsetmek istiyorum. Düzenli şekilde, sistematik şekilde hakkınızın yenildiği bir alan var. Bu yukarıdaki kişiyle alakalı olabilir, olmayabilir. Ama baktığımız zaman bu konuyla alakalı adalet sağlayacaksınız. Yani mesela iş yerinizde mobbing yapan, hakkınızı yiyen bir insan vardır. Gider dava açarsınız. Ya da baktığımız zaman bir şekilde hani herkesin ödemesi gerekenden fazla ödediğiniz bir ortam olabilir. Bu tarz haksızlıklara karşı artık ses çıkaracaksınız. Ve mesela çok basit örnekler de verelim. Hani daha net anlaşılması adına dediğim gibi burada da özel açımlarda da örnekler vermekten yanayım. Bir arkadaşınızla yemeğe çıktığınızda bile hani gerçekten bunlar ince hesaplar ama hesaplayın. Çünkü burada artık haksızlığa tahammülünüz kalmayacak ve artık bazı haksızlıkların giderilmesi için kimileriniz işte devlet mercilerine başvuracaklar, kimileriniz de kendi hayatları içerisinde belli bir takım aksiyonlar alma enerjisine doğru ilerleyeceksiniz diye düşünüyorum. Burada bir başka detay olarak sevgili Başak etkili arkadaşlar, iki önemli telefonunuz var. Şimdi bu iki önemli telefondan birini siz yapabilirsiniz. Birini karşı taraftan biri sizi arayabilir. İkisi de siz yapabilirsiniz. İkisi de size gelebilir. Bunlar hiç fark etmiyor. Ama hayatınız için biri kısa vadede, biri uzun vadede önemli olabilecek iki arama veya iki hani böyle daha tesadüfi ne olabilir? Karşılaşma, bir takım insanlarla bir araya gelme, yeni insanlarla tanışma. Yani iki tane tesadüfi, spontane bir şekilde gelişen olayınız var ve bunlar geleceğinizi, gelecek günlerinizi radikal boyutta ciddi seviyelerde de etkileyecek gibi duruyor diyebiliriz. Hemen şöyle devam edelim. Artık birazcık daha tarihlerde almak istiyorum. Değnek dörtlüsü kartı, değnek dokuzlusu, para onlusu kartı, Şöyle devam edelim ve Kupa Beşlisi kartı. Şimdi sevgili Başak etkili arkadaşlar, bu aralar özellikle sizde hep bir düşkünlere karşı bir ziyaret etme, yardım etme enerjiniz var. Kimileriniz yolda gördüğü birine para verir. Kimileriniz yaşlıları ya da düşkün insanları, hastaları belki ziyaret edebilir, onlara destek olabilir. Kimileriniz de bakın çok ufak bir kesimde mezarlık ziyaretleri, ölmüşleriyle alakalı mevzular yine burada aslında ufak bir kesimde Kupa Beşlisi şu kartla birlikte olabilir. Ama baktığımızda genel olarak bir yardımcı olma, düşen insanların yanında durma enerjiniz bu aralar çok baskın şekilde karşınıza çıkabilecek diye düşünüyorum. Burada sevgili Başak etkili arkadaşlar aslında büyük bir keyifle, büyük bir mutlulukla dahil olacağınız bir ortam var. Hani bu bir düğün olabilir, bir kutlama olabilir, bir parti olabilir ya da bir organizasyon olabilir. Bunlar da aksamalar olabilir. Mesela yağmurlu olur hava, farklı şeyler olur, bir kavga, gürültü çıkar. O yüzden bu aralar mutlu ortamlarda bile bir telaş, endişe verici durumlar olabilir. Ha, sizler için çok ciddi bir şey olacağını sanmıyorum ama bu aralar bir yere gitmeden önce özellikle böyle dediğim gibi kutlama havasında düğün, nişan, bayram, sünnet diyelim. Bu tarz havalarda geçen yerlere giderken gittiğiniz yerlerdeki insanlara, olaylara karşı ya da gittikten sonra tabii ki dikkat etmekte fayda var diyelim. Şundan da son olarak bahsedip sonrasında tarih vermek istiyorum. Bu aralar aile, aileyle alakalı mevzular, aileyle iç içe olma, aile birliği, aileyi bir araya getirecek mevzular tarzı durumlar olabilir. Ya da bir basit akşam yemeği bile yeseniz ailenizle mutlu olabilirsiniz. Bundan da bahsetmek istiyorum. Veya ailenizden biri sizi şımartır, siz aileden birini şımartırsınız. Hani bu tarz durumlarda sevgili Başak etkili arkadaşlar için gündemde olabilir. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat sevgili Başak Burçları için burada çok geç bir tarih de değil. Tüm bu olayların yansımaları kartların ihtimallerine baktığımız zaman 10 Aralık 2025 tarihine kadar gidebilir. Zaten artık yavaş yavaş hani Ekim'de bitti, Kasım ayına doğru ilerliyoruz. Çok hareketli günler kapıda diyelim. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar ve bu kartların etkisi neler söyleyecek. Hep de özel açımlarda kullanmaktan yanayım. Çok sevdiğim bir destedir. İnşallah sizlere şifa getirsin. Hasret, özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamadığından gelen üzüntü, kavuşamamaktan gelen üzüntü diyelim. Çok pardon. Artık birazcık daha hasretini çektiğiniz insanlar, durumlar ki kimilerinizin hasreti aslında mutluluk, <laughs> mutlu olmaya, bunu yakalayacaksınız. O yüzden içiniz bu konuda da rahat olsun.
Hicap kartı onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Şu an bile aslında bazı insanların kahrını, çilesini, bazı durumların kahrını, çilesini, fedakarlıklarınızı sağlıyor olabilirsiniz. Ya da geçmişte böyle durumlar içerisinde olduğunuz için ya ben hiç kendime yakıştıramadım, ne işim vardı, neden yaptım tarzı kızgınlıklarınız olabilir. Ama bunların hepsi işte geçiş sürecinin bir parçası ki tam da söylediğime geldi. Enerjinize sağlık. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Yani nedamet kartıyla pişmanlıklarınız olabilir. Ama sevgili Başakların şu an hani telafi edemeyecekleri bir şey olduğunu da sanmıyorum. Hemen şöyle konuşma kartlarına geçeceğim. Bakalım konuşma kartlarının mesajı ne olacak? Bu arada sağlık konularınız vesairede kötü bir durum görmüyorum. Başta dediğim şeylere dikkat edelim. Ben biraz rahatsızım. Mevsim geçişi yine sağlığımıza da dikkat edelim ama sağlık soranlar çok oluyor. Yorumlarda okuduğum için yorumları görüyorum. Hemen bu kartlarda aslında aklınızdaki kişilerden mesajlar getiren ya da sizlerden onlara mesajlar ileten kartlardır. Tabii ki şöyle fonksiyonları da var. Sizden evrene ya da evrenden size de mesajlar ileten kartlardır. Ben şöyle 3 tane seçmek istiyorum. İkinci kartımız, birinci kartımız ve üçüncü kartımız şeklinde 1, 2, 3 diyelim, karışıklık olmasın. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane seçebilirsiniz. Lakin yorumlarda lütfen yazalım, olur mu? Hani 2'yi seçtim, 3'ü seçiyorum, hepsini seçiyorum, sadece birinciyi seçiyorum gibi ya da 2 ile 3, 1 ile 2, 1 ile 3 gibi bu enerjileri totemleyecektir. Tabii ki soranlar oluyor. Beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna tıklarsanız oradan da yine şifa etkisi çalıştırmanız, totemlemeniz mümkün olacaktır. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında mesajları alacağız. Bakalım neler göreceğiz. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak en güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili Başaklar, beni arama, eğer bir gün seni istersem zaten ben sana bir şekilde ulaşırım şeklinde bir mesaj almış oluyoruz. Şimdi sevgili Başaklar, Başak etkili arkadaşlar için çok kaliteli, yani gerçekten sağlam ve sağlıklı bir sürecin kapıda olduğunu gösteren bir kart. Gerçekten ulaşılacaksınız, aranacaksınız. Bunun da altını çizmekte. İkinci kartı seçen sevgili Başaklar, arkadaş olarak iyi biriyim, İlişki ve aşk konularında aynı performansı gösteremiyorum şeklinde bir mesaj aldık. Sizde ya da karşı taraflarda hayatın bir alanı iyidir, bir alanı kötüdür. Bazı dengeleri sağlamakta güçlük olabilir. Bunlara dikkat edelim.
Son kart, seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kendime yakın hissediyorum. Yani çok değerlisiniz ve bunun farkına varacak olan insanlar ve kendiniz var. Bunu da belirtelim. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum.